Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, şimdi bana çokça sorulan sorulardan bir tanesi. Hepimiz atölye yapacak bir yere sahip değiliz. Atölyede kullanılacak belli malzemelere sahip değiliz. Bunu en basit, en ucuz yoluyla, en pratik yoluyla kendi evimizin bahçesinde veya bir arazide veya herhangi bir yerde e, nasıl yapabiliriz diye soruyorlar. E, şimdi öncelikle bu şekilde bir e, tezgah yapmanız gerekiyor kendinize. Bunu e, etrafınızda bulduğunuz herhangi bir kütükten e, üstünün bir kısmı düz olacak. E, bu kısmını da bu şekilde mesela şöyle bir karıştan biraz daha fazla bir şekilde e, oymanız gerekiyor. E, bunu e, herhangi bir marangoza da yaptırabilirsiniz. Evinizde bir testereniz, bir şeyiniz varsa kendiniz de yapabilirsiniz. E, şimdi belli temel atölye ekipmanları, aletleri, daha doğrusu el aletleri var. Öncelikle onlardan söz etmek istiyorum. Ee, odun deyince, orman deyince, ahşap işleri deyince e, ilk akla gelen tabii ki de bir e, balta. E, bende şu şekilde bir balta var kullandığım. E, bunun demir kısmını bit pazarından almıştım. Bir on T L'ye falan almıştım ama tabii biraz zaman oldu. Şimdi biraz daha pahalı olabilir. E, sapını da kendim yaptım. Tabii e, kullandıkça eskiyor, kullandıkça daha da güzelleşiyor. Şöyle sapı zeytin ağacı bu arada. E, bugün size balta hakkında birkaç bilgi vereceğim. E, şimdi öncelikle herkes baltanızın sivri olması lazım, parlak olması lazım, dengeli olması lazım e, falan diyecektir ama e, baltada e, kullan balta kullanırken en önemli şey e, öncelikle kullandığınız zeminin sağlam olması, yani bunun sallanmaması, e, zıplamaması veya e, işte oynamaması, yerinden e, hareket etmemesi gerekiyor. Bu yerinden hareket ettikçe kendinizi yaralayabilirsiniz veya e, en iyi ihtimalle yaptığınız ürünü e, yanlış bir darbe vurabilirsiniz. Fazla bir darbe vurup e, ahşabı yaralayabilirsiniz. E, evet. Baltamı şöyle göstereyim. Tabii video çekeceğimiz için biraz daha sivrilttim. Ağzını açtım. Şu şekilde.
Şimdi mesela e, bir kütüğünüz var ve bu kütükten diyelim ki bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bu kütüğe kabasını, kaba şeklini vermek için e, marangoz atölye, atölyelerinde kullanılan işte o e, dikey testereler, şerit testereler veya yap, yatay testereleri e, kullanmanız gerekiyor. Ama tabii ki de ben olmadığını farz ediyorum. E, evinizde, bahçenizde, işte ufak bir atölyenizde veya gittiniz bir dağda, deniz kenarında diyelim ki e, en kolay şekliyle bir baltayla yapabilirsiniz. Kaba şeklini verebilirsiniz. Şöyle birkaç vuruş yapalım. Şimdi şu kısmını e, düzeltmek istiyorum, şurası gibi. Evet, gördüğünüz gibi çok pratik, çok e, kısa bir sürede e, hemen bir belli bir e, düzlük, belli bir şekil elde edebildik. Bunu ahşap boyunca uygulayabilirsiniz veya e, yapmak istediğiniz şey motifli ise ona göre yapabilirsiniz. E, genelde önce düzelteceğiniz için şu şekilde mesela örnek veriyorum. Almak istediğiniz alan şu kısım ise önce alttan başlayarak şöyle çapraz bir şekilde şöyle göstereyim. Vuruşlar yapıyoruz. Bu e, ahşabı alırken e, aşağıyı patlatmamasını sağlıyor ve e, daha rahat bir şekilde e, darbelerin e, ahşabı bu şekilde açmasını sağlıyor. Şöyle üstten başlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ahşaba zarar vermeden, çok bir yara izi bırakmadan e, mümkün olan en e, basit şekliyle e, bu şekilde kullanabilirsiniz. Daha tabii bunu birçok alanda kullanabilirsiniz ama e, ben e, kütükten ahşap e, işleri çıkarmanıza yardımcı olabilecek bilgiler veriyorum.
Gördüğünüz gibi bir dakikada belli bir düzlük elde ettik. Şu şekilde. Biraz da sizin yaratıcılığınıza kalmış. Tabii istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ee, bir de dikkat etmeniz gereken bazı şeyler daha var. Ee, baltayı öncelikle kendinizden uzağa doğru, e, kullanmanız gerekiyor. Veya şu şekilde kullanmayın. Ee, bacağınıza, kolunuza, bir yerinize denk getirebilirsiniz. Atölyede kullandığınız her aleti, e, bunlar tasarlanırken, yapılırken, e, her zaman sizden uzakta kullanılacak şekilde tasarlanmıştır, yapılmıştır. Yaralanmalarınızı minimuma indirebilirsiniz bu şekilde. Kullandığım ağaç okaliptüs ağacı. Çok sert bir ağaç. O yüzden biraz daha, e, bilerek az aldım. Çok sert darbeler vurmak istemiyorum şimdi. Bu şekilde, bu daha önce yapmıştım. Evet, her zaman öncelik birinci kuralınız güvenlik. İkinci kuralınız, e, estetik olmalı. Güvenlik her şeyden önce gelmeli. Kendinizi yaralamamaya veya çevrenizdeki başka insanları yaralamamaya özen gösterin. Bugünkü videomuz bu kadar. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Balta hakkında sormak istediğiniz bir şeyler varsa, e, yorumlara yazıp belirtebilirsiniz. Yine belki daha kapsamlı başka, e, baltaların da olduğu bir video ile karşınıza çıkabiliriz.